Döndük mü? Bence döndük.
Döndük.
Harika döndük ya.
Çok iyi dönmedik mi ya?
Evet. Günaydın.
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 3 hafta aradan sonra
Evet, 3 haftadan fazla olmuştu.
2 hafta mı oldu?
olmuş mudur?
Olmuştu.
Sen ne zaman çıktın izni hatırlıyor musun?
9 gün ben, 9 gün, 9 gün, 27 gün.
Böyle diyerek de izleyen yıllık izni az olan insanlara böyle yüzüne <laughs> 9 9 9 şey oldu biraz ama.
Hepsini de kullanmadık ya aslında. <laughs> Öyle duruyorlar.
Evet doğru, parça parça oldu.
Aynen.
Oğlum çok özledim sizi ya.
Ben de vallahi.
Yalan söyleme.
Acayip.
Bir dakika, ben direkt gireceğim.
Ha, aa, aa.
Ne oldu?
Yalan söyleme abi.
Ne oldu abi?
Kısa mesafe biz sizde devam ediyor gördüğüm kadarıyla.
Evet, kanalın orada akması gibi bunu açıklamıştım zaten.
Bilmiyorum, ben hatırlamıyorum. Abi uzun mesafe, uzun mesafe yap, indi bindi yap, ne bileyim.
İzlemediğin
Farklı bir isim koy ya.
için şeyleri, bak havuzdayken o güzelim biraları, kokteylleri, cinleri içerken izlememişsin.
İzledim, beğeni de attım hatta videolarına. Hatta olmadığım kısa mesafe videosuna bile tepki olarak beğeni attım.
İzlemeden de beğeni gördü diyor.
Görmüyorsun gerçi.
Ama neyse, şimdi iç işlerimizi dökmek istemiyorum.
Olur mu öyle şey abi ya?
Kısa mesafe dağılıyor mu?
Allah Allah.
Şeymiş aslında değil mi? Kamerada böyleyiz. Kamerayı kapatınca yüzüne bakmıyor falan böyle. Yok ama harbiden Tolga'yı aradık ya. Efe değil mi?
Evet.
Telefon mu?
Gerçekten hayır öyle değil. <laughs> Kısa mesafenin gerçekten kilit adamı sen misin?
Estağfurullah. Olur mu öyle şey ya? Ben izlerken çok keyif aldım. Özellikle Marmaris Belediye Başkanı.
<laughs>
Mesela bugün şey oldu abi. Olmuş daha son dakika geçmiş olsun. İstanbul'da belediye otobüsü Haliç'ten denize düşmüş. Atmış kendini aşağı. Geri geri gitmiş atmış. Şimdi bu konuyu sen yokken nasıl konuşacağız?
Bilmem.
Yani şimdi sen böyle Marmaray'ın işte camdan yapıldığını falan şey yapmıştın ya. Düşün gidiyorsun metroda. Tependen otobüs geliyor böyle.
Ya orada şöyle bir şey var. Şimdi bazı otobüsler mesela İstanbul'da da yanlış bilmiyorsam hangileri? Karsanlar falan kullanılıyor. Iveco'lar kullanılıyor. Bunlar fazla ısınan otobüsler ve hararet yapmış olabilir. Ya ısınmış otobüs.
Sabah 9'da.
9 ya fark etmez abi.
Bütün gece çalışmıştır falan mı?
Bütün gece çalışıp üzerine bir de güneş doğuyor. Güneş doğduğunda doğal olarak otobüs ne yapacak?
Ya benden.
Hararet yapacak.
Tamam.
Hararet yapan bir otobüs ilk başta ne yapar abi? Denizin yanından geçiyorsun ya.
Serinlemek için denize mi girer?
Yani doğal olarak atlayacak otobüs.
Peki çıkabiliyor mu?
O da şoförün derdi. <laughs> Bilmiyorum, şoför içinde miymiş bu arada?
Ha, şoför içindeyken mi yapmış bu işleri?
İçindedir herhalde.
Ya geri geri gittiğine göre öyledir diye düşünüyorum.
Peki şey olabilir mi?
Ama atlamıştır herhalde ya.
Şoför hararet yapıp da şoför sürmüş olabilir mi bir yere?
Bu daha muhtemel. İstanbul trafiğinde bu daha muhtemel bu arada. Abi İstanbul haritalarını bazen işte gittiğimde maça gitmiştim. Orada bir baktım. Abi hayat sarı kırmızı ya.
Evet.
İnanılmaz bir şey abi. Yani onu görmek bile stres yapıyor abi insana.
Bu
Ben gerildim yani o kırmızı kırmızı kırmızı.
ama şeyde vardır ya.
Yoruyor beni.
Şimdi mesela sen gittiğinde Galatasaray maçına gidiyorsun. Galatasaray taraftarsın. Tam maça gideceğin zaman haritayı açıyorsun. Orası da sarı kırmızı bir
O çok iyi.
Coşku.
vibe veriyor değil mi?
<laughs> Coşku.
Ulan
Onun storiesini atmıştım. Bu arada böyle takip etmek isteyen varsa Instagram'dan adreslerimiz aşağıda takip edebilirsiniz arkadaşlar.
aynen.
Tam böyle gittim dedim. Şehir bile sarı kırmızı ya. Hazırız dedim yani. Maça hazırız dedim yani.
Evet, bu maç günü olacak en güzel şey yani.
Ne olmuştu sonra maçta?
Yenmişler.
Yendik.
Ha güzel. Demek ki şey oluyor.
Ne oluyor?
Hani işe yarıyor evet.
İşe yarıyor. <laughs> Şeymiş değil mi?
Ama o mantıkla her
Galatasaray'ın kaybettiği her gün trafik çok açıkmış. Yeşilmiş İstanbul.
öyle bir şey yok işte. İstanbul'da hep sarı kırmızı, hep kazanmamız lazım ama olmuyor bazen.
Evet.
Ama şey var ya, bu toplu taşıma araçlarıyla ilgili sıkıntı var. Sıcaktan falan galiba. Geçen de İzmir'de şey olmuştu ya. Bir tane vapur kıyıya çarpmıştı Karşıyaka'da.
Ha evet doğru. Doğru aynen.
Ama doğru lan, Karşıyaka'da mıydı?
Karşı, galiba aynen, aynen
Karşıyaka'da.
Bostanlı iskelesi falan diye biliyorum.
Bostanlı tarafında filan da aynen.
Bostanlı mıydı?
Aynen.
Doğru lan, öyle bir şey olmuş ama izledim pek bir hasar yok gibi. Güzel bulmuş ama.
Toplu taşıma araçları çıldırıyor diyebilir miyiz?
Ya o bana çok
Dünyanın sonu böyle mi geliyor?
çok üzücü bir anekdot paylaşabilir miyim sizinle?
Tabii.
Bir balinaydı yanlış hatırlamıyorsam <laughs> yine Halil İnalcık geliyor. Balina ya bir aquaparkta mı ne 40 yıldır 50 yıldır yaşayan bir balina kendini taşlara vurarak intihar etmeye çalışıyor. Çok üzücü bir hikaye aslında bu. O vapurun yaşadığı da birazcık buna benzer. Yani kendini karaya vurarak yeter artık <laughs> diyor ya, yeter artık.
Allah kahretsin. Ben de o kadar şey dinliyorum ki. Ulan dedim ne diyor acaba ya balina dedi.
Evet ya. Böyle hüzünlü bir şeyle başladı falan.
Aquapark bayağı hani şey şimdi. Aynen.
Ama işte arkadaşlar makinaların da mutlaka kendi değer yargıları var. Kendi hayatlarına dair öngörüleri, istekleri olabilir.
Mutlu etmek için arada yağlayın o zaman.
Yani mesela bir vapuru nasıl mutlu edersin?
<laughs> Yağlayan.
<laughs> Unexpected Last Kaptan var ya. İstanbul Boğazı'nda Marmaray'ın yapımı anlatılan bir şeyde Net Geo'da mı bir yerde bir belgesel var. Arada işte bir Laz kaptana danışıyorlar. Diyorlar ki işte bize İstanbul Boğazı'nı anlatır mısın? Laz kaptan giriyor. Diyor ki işte şimdi Laz taklidi yapacağım. Burası gördüğünüz gibi çok dar bir arazi.
Bu Laz mı?
Adeta bir mayın tarlası gibi. Abi şeyi izliyorsun böyle belgesel izliyorsun. Bir anda Laz kaptana denk geliyorsun. Benim yaşadığım en büyük şoklardan birisi olmuştu.
Bu arada belgeseli izledim biliyorum.
Biliyorsan tepki vermen lazım.
Abi hayır tamam ya Laz Kaptan hani adam.
Ben izlememiştim bu arada.
Hayır adam tam Karadenizli orada mesleğini icra ediyor. Bunu bana neden komik gelsin? Bu bir. <laughs> İki yaptığın Laz taklidi muhteşem.
<laughs> Teşekkür ederim.
Abi bir araştırma firması. Daha doğrusu araştırma firması demişim. Bayağı ekonomik kurum. Türkiye'deki toplam serveti incelemiş abi.
Aa.
Hmm,
Toplam servetten bahsediyorum. Muhtemelen bu bireysel kişilerin servetidir diye düşünüyorum. Yani kamusal bir şey değil.
tamam. Şirket vesaire yok yani.
Evet, kamusal değil diye düşünüyorum.
1 trilyon 41 milyar dolarmış bizim servetimiz.
Tamam.
Böyle ilginç bir şey. Sonra pardon TL, çok özür dilerim. 1 trilyon,
Dolardı ya. Dolardı sanki. Ben de okudum haberi de.
hayır, 1 trilyon 41 milyar TL. Ben onun karşılığına falan bakmıştım böyle.
Tamam, okey.
30 küsür milyar dolara falan denk geliyor. Çok az gelmişti bana.
Hı.
Her neyse bunu geçtim. Bu toplam paranın %40'ı bizim nüfusumuzun sadece %1'indeymiş.
Aa.
Evet.
Bu Cini katsayısının sıçtığı yer. Güzel.
Sen bu denklemin neresindesin? <laughs> Hangi toz zerresinde oğlum?
Ya şimdi çok öznel bir soru yani.
Tabii ki %99'un içindeyim.
<laughs> Yani genel olarak oradayız zaten. Ya sanmıyorum ki maaşlı çalışan bir insanın o %1'in içerisine kolay kolay girebilmesi mümkün olsun. Hele bir de 26 yaşındayız falan kendi.
Tabii canım.
Çok kolay değil abi. Çok hiç kolay değil yani.
Ve maaşlı olacak iş değil canım.
Aynen.
Hani şey bile olsa hani atıyorum genel müdür maaşı falan da değil yani. Bu başka bir şey yani.
Yok abi orada evet farklı bir gelir kaynağın, çok über bir gelir kaynağın olması gerekiyor, doğru.
Babadan mı olması lazım?
Ya babadan da olur. Ya zaten şimdi zengin olmakla varlıklı olmayı karıştırıyoruz.
En kolayı o galiba.
Şimdi varlıklı olmak dediğimiz şey <laughs> ya anneden babadan gelen bir kültürle beraber doğal olarak bir maddi altyapı da gelebilir.
Bak şimdi.
Sen bunu nasıl değerlendiriyorsun ya da senin baban bunu nasıl değerlendirdi atalarına kadar?
O zaman her şeyin başı sağlık.
Öyle, doğru.
Kesinlikle.
Kesinlikle katılıyorum.
Bir şey daha var. Eğitim.
Evet.
Önce eğitim abi.
Bir şey daha var.
Eğitim şart.
Seks yani. <laughs> Gereksiz yere. Çok özür
Arkadaşlar bu gereksiz kapanıştan sonra <laughs> uzun bir yerden sonra kısa mesafe geri döndü.
dilerim.
Tam kadro. Sizleri seviyoruz. Yorum atın, beğeni atın. Özleştik.
Evet.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Burası gördüğünüz gibi çok dar bir arazi.
Bu laz mı?
Adeta bir mayın tarlası.